Geçti.
Dedi ya, ne olsa dostuz biz.
Dedim.
Hey. Yani ben bu gebertsem, ağzını yüzünü kırsam gene dostuz değil mi biz?
Öldürelim diyorsun.
Gebertelim diyorum.
Ya da
Ya da ne ya da? Hey.
daha kötüsünü yapalım. Acı çektirelim. Süründürelim. Her şeyini alalım. Sonra atalım hapse. Bize yaptıklarının aynısını yapalım. Hangisi?
Onu yapalım onu. En kötüsünü yapalım, onu yapalım.
İyi. Onun için bir planım var çünkü.
Ben gireceğim içeriye.
Şşş, yok öyle bir şey. Şerif ne dedi? Delirecek sarı, siz dışarıda durun bir şey olmasın dedi.
Tamam ya, delireceği kadar delirdi. Bırak oğlum, sakinleştireceğim.
Abi çağıracaklar şimdi zaten. Dur işte.
Aa, Bilal?
Av, av,
Bilal!
av.
Gel abim gel. Otur. Önce ben ikinizden de özür dilerim. Bu herifi yanınıza soktum, eve soktum.
Abi sen nereden bileceksin? Biz de inandık.
Ama telafi edeceğim, edeceğiz.
Bir planımız var. Ama size büyük görev düşüyor.
Heh, söyle bana. Bana ne düşüyor? Bana ben o gurura çok kızgınım. Söyle ne gerekiyorsa yapayım.
Sana düşen peşimizden gelmeyeceksin.
Nasıl peşinizden gelmeyeceğim? Siz nereye gideceksiniz ki?
Biz iki koldan gireceğiz. Yalnız biz İbo.
Aga bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam Ahu'yu anladım da ben niye gelmiyorum?
Vuruldun ıska. İyileşmedin daha. Gurur. Yani Gazanfer biliyor. Kim olduğunu bildiğimi biliyor. Gelebilir buralara.
Yani bu işin sakatı var. Yani bize bir şey olursa birinin Ahu'nun yanında kalması gerek.
Bilal sen ne diyorsun ya?
Abi bu nasıl plan? Siz ne yapacaksınız?
Ya biraz Riskli bir plan, bilmeseniz daha iyi.
Ha oldu, biz de böyle oturacağız, bekleyeceğiz sizin dönmenizi. Yok öyle bir şey ya, ben de geliyorum.
Evet, hiçbir şey yapmayacaksın, oturup bekleyeceksin. Diyorum ya, riskli bir plan.
Abi.
Ya bir kesme lafımı sen de. Gurur sizi tanıyor. Peşimizden gelirseniz iş riske girer. Ne gerek var? Bize güvenin bir ya.
Biz dönsek de, dönmesek de Gurur bu gece hapiste olacak.